Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün çok özel bir yere gideceğiz. Burası İzmir Bornova'da bulunan Botanik Bahçe. Burayı özel kılan şey yüz milyon yıllık tarihe sahip bitkiler ve ağaçların bulunması. Orada neler var, neler yok hep birlikte göreceğiz. Hazırsak geçelim. Şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Bir önceki videolarımda da söyledim ve gerçekten gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu videoda da tekrar söylemek istiyorum. Abone olup olmamakta özgürsünüz. Eğer konuşmamı, muhabbetimi, anlatımımı seviyorsanız abone olabilirsiniz. Özgürsünüz. Ama en azından sizden küçük bir beğeni bekliyorum. Çünkü hep birlikte çok farklı ülkelere, şehirlere gideceğiz ve bunu sadece sizin desteğinizle yapabiliriz. Botanik bahçeye geldik. Burada da e, açılış, ziyaretçi girişleriyle ilgili bilgiler bulunmakta. Eğer gelmek isterseniz en azından burada bulunan bilgileri yanınızda kaydedebilirsiniz. Girişi böyle bir yer. Bir girelim bakalım, umarım bize yardımcı olabilecek birilerini buluruz. Burada seralar var. İşte en çok merak ettiğim yerlerden bir tanesi bu büyük sera. Çünkü burayla ilgili e, internetten okuduğuma göre çok çok farklı bitkiler var. Burada böyle küçük bir havuz var ama içinde saksılar var. Bence bunun bir sebebi vardır. Sağ tarafta muhtemelen derslikler var. Orada bize yardımcı olabilecek birilerini bulursak bence çok güzel olur. Şunların güzelliğine baksanıza arkadaşlar. Botanik bahçenin özel yerine gideceğiz birazdan ama önce bir içeridekilerle konuşalım. Evet arkadaşlar, bizlere yardımcı olabilmesi için birilerini bulabildik. Şimdi e, Sıla diye bir öğrenci arkadaşımız bize yardımcı olacak. Merhaba Sıla, hoş geldin.
Merhaba.
Memnun oldum bu arada, Cenk ben. Geçebiliriz. Bize biraz bahçeden bahseder misin?
Burası en önemli botanik bahçelerimizden biri Türkiye'deki.
Kaç tane sera var burada?
Ee, burada satış seramız var sol tarafta. Daha sonra e, tropik bitkilerimizin olduğu iki tane seramız var.
Birlikte geçelim o zaman.
Tabii ki.
Niye bu kadar büyük bir ağaç ya?
Bu bir ağaç değil, bu bir muz bitkisi. Normalde ağaçlarımızın gövdesi e, kahverengi ve odunsu oluyor. Ama bununki böyle gördüğümüz gibi yeşil ve dipten yapraklarını ayırarak geliyor. Bu yüzden muz bir ağaç değil.
Ağaç değil. Peki ne olarak e, sınıflandırılıyor?
Evet. Muz bitkisi olarak. Yukarıda muzlarımız da var. Orada. Altında şurada daha net görebiliriz. Muzun çiçekleri var. Tohumlarını bu şekilde yayıyor. Burada kahve ağacımız var. Kahvelerimiz var. İki tane. Bunlar öğütüldükten sonra tabii ki e, biz tüketiyoruz. Düşünüyorum.
Burası çok nemli, çok nemli hissediyor.
Evet, burası çok nemli çünkü e, buradaki yaşayan bitkiler tropikal ortamda yaşayan bitkiler.
Hmm.
Burada maymun çıkmaz ağacımız var.
Maymun çıkmaz ağacı.
Evet.
Peki bu ağacın özelliği ne Sıla?
Bu iki yüz milyon yıldan beri yaşayan bir ağaç.
Ciddi misin?
Dinozorlar zamanından beri var olmuş bir ağaç. Kendini bu şekilde adaptasyona uğratmış, e, maymunların çıkmaması için. O yüzden ismi de maymun çıkmaz ağacı.
Müthiş. Çok güzel. iki yüz milyon yıl.
Evet.
Şurada çok upuzun bir ağaç gördüm.
Evet. Bu da bir ağaç değil.
Neredeyse tavanı, bu da bir ağaç değil.
<laughs> İki tane palmiyemiz var burada. Bu uzun olan kral palmiye. Oradaki yanındaki daha küçük olan da kraliçe palmiyemiz. Ee, bunlar çift şeklinde yaşıyorlar diye biliyorum.
<laughs> Öyle mi? Aa, kurbağa mı zıpladı orada?
Evet. <laughs>
Burası çok güzelmiş ama.
Burada kara ve su eğreltilerimiz var. Su eğreltileri ve kara eğreltileri evrimin ilk örneklerinden biri. Bu çok önemli bir bitki bu açıdan. Çok ilkel bir bitki.
Hı hı. Anladım. Siz bunları burada yetişebilmeleri için bu ortamı hazırladınız ve yetiştiği yerlerden mi getirdiniz? Öyle anlayabilir miyiz?
Bunlar evet yetiştikleri yerden buraya geldiler. Uygun koşullar sağlandığı için burada yaşayabiliyorlar.
Hı hı. Anladım.
Eğreltiler genel olarak e, çok adaptasyon sağlayabilen bitkiler.
Hı.
O yüzden birçok yerde yaşayabileceğini düşünüyorum. İlla tropik olmasına gerek yok diye düşünüyorum. Burada Benjamin ağacımız var.
Benjamin.
Evet, Benjamin ismi. Bunun ismi de Alacalı Benjamin. Alacalı Benjamin laboratuvarda üretilmiş bir bitki çeşidi.
En güzel kısma mı geldik?
Burada evet, dinozorlar zamanından kalan palmiyelerimiz var. Sikas.
iki yüz milyon yıldır e, kendini koruyabilmiş. Çünkü yangınlara çok dayanıklı bir tür.
Yani o dinozorlar döneminde oluşan göktaşı yağmurundan bile kendini koruyabilmiş.
Evet, onlardan bile kurtulmuşlar. Ve bugüne kadar gelebilmişler.
Müthiş bir şey. Ve bunu böyle canlı görebilmek muazzam bir şey. Bence herkesin buraya gelip e, buradaki bu ortamı görmesi ve soluması lazım.
Kesinlikle.
Bu da muz ağacımızın ucunda, özür dilerim.
Muz bitkimizin
<laughs> Muz bitkimizin ucunda böyle kırmızımsı bir şey var. O onun kabuğu mu?
e, ucundaki topçuk bizim çiçeğimiz, muz çiçeğimiz. İçinde tohumlarını saklıyor. Bu şekilde çoğalabiliyor. Üzerindeki yapılar bu şekilde. Silikonumsu, gerçekten sağlam bir yapı.
Bir yapıya sahip. Hı hı.
Ee, birçok katı var. Şu anda emin değilim kaç katlı olduğuna. Çünkü bunlar da muzun türlerini e, belirleyen şeylerden biri.
Burada da küçük bir havuz var. Ve kurbağalar var. Kaplumbağa mı acaba? Büyük bir şey var orada. Bunlar çok özel bitkiler olduğu için dikkatli davranmak önemli. Buraya hiçbir şeye zarar vermek istemem. Şimdi Sıla'yı takip edelim.
Ee, Musa abi var.
Bitki doktoru.
<laughs> Benim için öyle en azından. <laughs> Musa abi.
Burası da şöyle bir yer göstereyim.
Özlem abi kolay gelsin. Musa abi var mı? Ah, yukarıda mı?
Çatıda mı?
Buraya en son gelelim <laughs> o zaman.
Tamam. Musa abiye bir şey olmasın da. Şimdi burada satılan bitkilerin fiyatları bayağı ucuzmuş. elli lira yazıyor değil mi?
Evet. Evet, biz ki burada kendimiz üretim yaptığımız için böyle minimal rakamlardan satış yapıyoruz.
Satıyorsun.
Buraya destek amaçlı oluyor bu e, satışlarda.
Güzel görünüyor ve ucuz. Çok acayip. Maymun çıkmaz ağacı değil mi?
Evet, bir de sikas vardı.
İyi, çok. Evet, skas. O skas da yangına karşı çok ciddi dirençli bir ağaç. Yani öyle evrimleşmiş.
Bu sayede de yapabilmiş.
Türünü koruyabilmiş, evet.
Evet. Burada yine üretimi yapılan bitkiler var. Bence buranın en önemli şeyi buranın öğrencilerinin burada gelip uygulamalı e, bazı şeyleri öğrenebilmesi. Mesela benim okulumda böyle bir olanağım yoktu. Ben bunu yani çok şans olarak <laughs> nitelendiriyorum.
Görüyorsun.
Burada sakız ağacımız var. Şunun yani şu kadar çok uzun olmayan bir ağaç.
Hı hı.
Ama bizimki çok büyük.
Hepsi.
Bu tümü mü sakız ağacı?
Evet.
Ben sadece bu zannettim ama ağacın bütünü sakız ağacı ve çok büyük bir şey.
Hayır.
Şöyle uzaktan göstermek istiyorum.
Tümü sakız ağacı. Biz sakız hasatı yapmadığımız için bu kadar uzamasına imkan sağlayabilmişiz. Bunu koklayabilirsin.
Müthiş sakız kokuyor. Şey sakızı ama.
Değil mi? Damla sakızı.
Damla sakızı, evet. Çok bu bağımlılık yapar ya.
Bayağı
İnsan böyle çiğneyesi geliyor ya o damla sakızını.
<laughs> hoş bir, hoş bir ağaç yani bence.
Hmm, çok güzelmiş. Balıkları görmek istiyorum. Balıkları görmeye gidelim mi? Bir de orayı görelim.
Bal- balıklara gidelim kesinlikle.
Aynen.
Ama bugün çok e, yüzlerini göstereceklerini düşünmüyorum. Tam yağmur e, arifesi gibi.
Havasında biraz bulutlu.
Evet.
Evet, havalar biraz kapalı bugün.
Maalesef. Ama yine de diğer günlere nazaran çok iyi hava.
Şimdi burada çok farklı bir yere geldik Sıla'yla birlikte. Ya Sıla, gerçekten sana çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Yani benim için mükemmel oldu. Bu kadar destek vermen, uğraşman, ilgilenmen çok çok sevindirdi beni.
Ne demek? Sonunda balıkları göreceğiz.
Balıklara mı geldik?
<laughs> Evet.
Bu tepe ne? Burası çok güzel görünüyor. Bak burada çok güzel bir bitki var ama Sıla.
Ya ben de onun Almancasını biliyorum da Türkçesini bilmiyorum.
Bunun ismi rezeneymiş.
Evet, rezene çayı bilen, yani içenler vardır elbette. Çocuklara falan da içiriliyor. Ee, bu rezene bitkimiz
Bir ben bilmiyorum herhalde.
gerçekten mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Çok popüler bir bitki aslında ya.
Hiç bilmiyorum.
Popüler bir çay en azından.
Öyleyse.
Kökü de yenebiliyor bu arada.
Evet, şimdi o bahsettiğimiz balık tarafına geldik.
Evet.
Ama ben ee, ilk buraya geldiğim zaman Sıla burada büyülenmiştim. Hani burada bir kırk beş dakika oturup buranın o içindeki o rengarenk balıklarını izlemek beni gerçekten başka dünyaya götürmüştü. Bugün gelip bunu görmemek benim için acayip üzücü oldu.
İnanıyorum.
Daha önceki videolarımda da aynı şeyleri yaşadım. Aa bak kaplumbağamız orada.
Sen tam geçiş sürecinde geldiğin için biraz ondan da kaynaklanıyor.
Hı hı.
Biraz sessiz gidersek kaplumbağa kaçmaz.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Ya bugün söyledim biliyor musun?
Aa evet, balığı gördüm. Umarım görebiliyorsunuzdur. Evet, aşağı doğru gitti.
Dikkatli ol ya. Burası
İçeri girmemek konusunda değil mi?
çok dikkatli ol.
Hı hı.
<laughs> Bir dakika. Şey yaparsak, bir şey batırırsak belki gelirler buraya gitmeye.
Balığımız hala şurada görünüyor mu bilmiyorum ama hala ben görebiliyorum şuradan. Geziyor şu tarafta.
Hı hı.
Orada da bir tane var.
Orada bir tane, evet.
Evet arkadaşlar, Umuyorum ki o kırmızı balığı görmüşsünüzdür. Ona benzer onlarca balık vardı ve bunları ben bir önceki gelişimde, az önce de söylediğim gibi bir önceki gelişimde gördüm ve çok güzellerdi. Ama sadece bugün bir tanesini görebildik.
Belki Nisan ortası gelirseniz siz de görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Nisan ortasında gelirseniz bizim şu an burada göremediklerimizi siz daha fazlasını görebilirsiniz ve burası zaten herkese açık bir yer.
O zamana kadar
Herkes gelebilir.
evet.
Ki zaten videonun girişinde ben <laughs> balık görme garantili Nisan ortasında gelirseniz eğer e, buralarda bence daha farklı şeylerle karşılaşırsınız.
Şey, balık görme garantili. <laughs> Nisan ortası. <laughs>
Çünkü şu an bir nevi tadilat, bir düzenleme gibi bir süreçtelermiş. Biz de öyle bir...
Bahar temizliği gibi.
Aynen öyle. Bu kadar. Evet. Sıla'ya da çok teşekkür ediyoruz. Sıla da gerçekten bizimle ilgilendi.
Ben teşekkür ederim.
Siz de umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Gösterebildiğimiz kadar yeri göstermeye çalıştık. Daha fazla şeyler var. Gösterirsek, yani bunları da çekersek eğer video çok uzamaya başlar. Bu da sizin için sıkıcı olur. Aslında bir başka bölüm yapabiliriz e, botanik bahçe ile ilgili. Şimdilik e, bu bölümle bitirmek zorundayız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.